Sayın Hamzaçebi.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Mustafa Demir'in açıklamalarını üzüntüyle dinledim. Şöyle bir cümle kurdu. Ne Esenyurt Belediyesi'nin ne de Türkiye'deki bir başka belediyenin yasalar dışında hareket etmesi söz konusu değildir. Sayın Demir bu açıklamasının bir benzeri ne bir Temmuz iki bin yirmi tarihinde Genel Kurul'da yapmıştı. Şunu oradaki cümlesini aynen okuyorum. Şu anda konu yargıya intikal etmiştir. Bu konuyla ilgili sadece Esenyurt Belediyesi değil, herhangi bir belediyenin imara aykırı, mevzuata aykırı herhangi bir şey yapması mümkün değildir. Söylüyorum, zamanın Esenyurt Belediyesi, Esenyurt Belediye Başkanı bütün imara aykırılıkların ana nedenidir, ana faktörüdür. Onun nedeniyle bu imar cinayetleri işlenmiştir. Onun müsamahasıyla bu dolandırıcılık meydana gelmiştir. Burada Dilekçe Alt Komisyonu'na atıf yapıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Dilekçe Alt Komisyonu'ndan Esenyurt mağdurlar için hiçbir çözüm çıkmayacaktır. O